Merhaba arkadaşlar, A101'in haftanın yıldızlarını çekmeye geldim. İlk önce şunlardan başlayalım. Çikolata sütlü pirinç patlağı 10 TL üzeri alışverişlerde 29.50 kuruş yerine 15.45. Gofretler vanilyalı 24.95. Haribo yumuşak şeker keyif paketi 24 TL. Şurada da buzlu çay mango Lipton'un 10 TL üzeri alışverişe 22 TL yerine 11.90, yani 12 TL şekersiz. Lipton'un bu da şeftalili. O da 10 TL üzeri alışverişte 12 TL. Şunu da aynı şekilde. Bu da şeftali. Bu da 7 gün. O da 10 TL portakallı, 10 TL üzeri alışverişte 12 TL. Pepsi gazlı içecek kola. O da 10 TL üzeri alışverişte 21.90 yerine 11 TL. Bu da Seven Up gazoz. O da 10 TL üzeri alışverişte 12 TL. Şöyle biber salçası var. O da acı salça 28 TL yerine 22 5 20, 22 kuruş. Tatlısı da aynı şekilde 22 lira 25 kuruş. Sütler indirimde. Yörükoğlu 10 50 kuruş yerine 6.75. Şekerli şahane etinin kek soslu keki 13 TL yerine 12 TL yerine 19.45'e. Cheesecake peynirli cheesy bisküvi 7.45. Tuzlu kurabiye, tuzlu karma o da 40 ve 6.45. Yumuşatıcı konsantre Ekspres'te 17 900. Doğal siyah zeytinyağlı salamura 900 gram 37.95. Orkide yağları 1 kilo 25 gram 40 TL. Yeni yıl için gelen çerezler tuzlu Tuzlu fıstık 6,50 kuruş. Kuru yemiş Süperse kokteyl 15 TL. Kuru yemiş çiğ fındık 13 lira. Çiğ badem 18 lira. Kuru yemiş fındık içi 19 10, 13 lira. Antep fıstığı 17,75. Şurada da gofret bitter 3 paket 8,45. Tutku bisküvi 210 gram. O da 4,45. Ekonomik karışık kuru yemiş 25 lira. Şurada kola gazlı içecek 1,5 litre 5 5,20. Meyve nektari şeftali var. Şurada bunlardan. Şu şeftali 5,90 karışık şeftali var. Ananaslı var. Vişneli var. Şurada da meyve nektari ananaslı 5 TL var. Şurada da cipsler var fırınlanmış. Bunun dev boy diyor 6,45. Bayağı da dev boy gerçekten de. Patos baharatlı, o da 6,95. Şunları mega cips çeşitleri 7,25. Damak Antep fıstıklı 23,95. Çikolatalı fındık kreması, o da şöyle 15 TL. Şu jun meyve suları %100 elma vişne, o da 1,75. Çeşit çeşit var. Vişneli, şeftali, karışık meyve. Yudum 3 litreye 70 lira. Çok uyguna gelmiş. Stoklarda bitmişti. Şu anda geri geldi. Şurada da 1,25 miligram alımında 50. İkinci üründe 85 TL oluyor yudum. Bu da şu küçükler. Kızılay'ın maden suları var. Mango, ananas. Bunlar da 1500, 1600'e geliyor. Ama çok aldığınızda çok al az öde fiyatıyla 20 adeti 32 TL yerine 25 TL yapıyor. Çok uygun fiyata böyle. Bakınız. Çeşitleri de var. Evet, burada da çikolatalı Vince Antep fıstıklı çikolata drajelin 5,25 yerine 4,25 60 gram, kahvenin yanına çok güzel.
Coca-Cola gazlı içecek 6,20 kuruş. 4 alımında 21 24 8 üzerine 21 TL ödüyorsunuz. Şöyle bakın. Önce fiyatı göstereyim. Şöyle. Evet. Bir 21, evet, 1,5 litre değil tam. Bakınız. 3 katlı Familia 12 rulo tuvalet kağıdı 48,25. Tuvalet kağıdı 3 katlı Papia, o da 43,75. Şöyle kağıt havlu Papia 3 katlı, üçlü olarak mı satılıyor? Evet, üçlü olarak bunlar 26,95. Şunlar da dörtlü olarak satılıyor. O da 28 5 50 kuruş. Şurada da 1 kilo Mixra mutfak havlusu 1 kilo. O da 27 9, yani 28 lira diyelim. Şurada da tuvalet kağıdı var. Bu da 12 tane. Bu da 28 lira. Evet, peçete şöyle, bunlar da Misvak'ın 6,5 TL. Şurada da aynısı var, yüzlü Familia'nın. O da 15,25. Peçeteler şunlar da 200 adet var içinde. Şöyle. Onlar da 4,900. Islak havlu 25 5 lira 25 kuruş, 56 adet var. Mendili Divay yazıyor. 101 tane. O da 10 lira 50 kuruş. Gözlük temizleme mendili var. 8,95. 40 adet var içinde. Selpak tuvalet kağıdı 8'li 29 TL. Şöyle. Şurada da Papya'nın altılı kağıt havlusu var. 40 TL. Şöyle. Burada da Selpak altılı kağıt havlusu, o da 40 TL. Şurada da Papya'nın parfümlü tuvalet kağıdı var. 26 TL.
Sofi bebek bezi 40 adet var. İkinci 32 TL yerine ikinci alımlarda 64 TL yerine 58, 59 TL yapıyor. 4 alımında 127 TL 128 TL yapacağına 107 TL yapıyor. Morfix'in bebek bezi çok al az öde 60 TL yerine ikinci adet aldığında 105 TL oluyor. 4 adet aldığında şöyle 179 TL yapıyor böyle. Başka videolar için görüşmek üzere.